Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Çünkü hepsi de bana bakıyorlar, güleceğim geldi. Bugün Ulubey Köseler Köyü'ne abama geldik.
Bak bugün seni aradım. Bak Pervin'i aradım.
Onun yanına ziyarete yarım saat uğrayalım dedik. Bir atasözü vardır. Misafir umduğunu değil bulduğunu yermiş. Ama nasibimizde e, şey varmış.
Aynen, güzel bir şey var.
Abamın Ulubey döndürmesi meşhur. O varmış.
Pervin'i aradım.
Çay, hazır hepsi sofra.
Nazmi'yi aradım. Seni aradım. Perihan'ı aradım.
Tabii ki biz yeniden, yeniden yeni geldi.
Bak.
Sofra hazırlandı yeniden. Evet, sabah babam, Yağmur oğlum, Kardelen geldik buraya. Şimdi sofrayı gösterelim.
Çüz.
Gerçekten misafir umduğunu değil bulduğunu yermiş.
Reçel de getir. Reçel de getir. Reçel ötekini getir.
Gördüğünüz gibi bu
Gibi döndürme.
Geç gel.
Ulubey'in meşhur döndürmesi.
Evet.
Abamın ellerine sağlık. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Ay.
Bu da ak kirazdı.
Bu da bakınız.
Bu da üzüm reçeli. Ay pardon, kiraz reçeli.
Hayır, bilemedi Kardelen. Şu beyaz e, kirazın reçeli gerçekten.
Beyaz kirazı. Evet, bu kirazın reçeliymiş.
Şöyle gösterelim, aynı bal gibi görünüşü. Aa, bu gerçekten güzelmiş. Bu görünüşü bal gibi.
Aa, yeni kaynattım abam.
Anne sen de yap bari, dene de.
Kıvamına bakın siz.
Tabii beyaz kiraz bulmak lazım.
Gelin gari.
Sofraya oturuyoruz. Bak gördüğünüz gibi. Maskelerimizi de çıkaralım. Aba otursan da geç gel.
Tamam ben oturacağım, ben gidiyorum.
İyi boş gidersen.
Bir boş gideceğim, sen gidi bakalım.
Tamam. Gelirim. Eniştem işe gidiyor.
Hadi bakalım.
Vallahi şansımız varmış. Gerçekten hemen yarım saatliğine abamı gören diye uğradık.
Misafir umduğun değil bulduğun da oluyor.
<laughs> Şeker. Şu böreğin notunu verelim önce. Zaten güzeldi.
Abi senin karnın tok mu? Tok. <laughs> Tamam sen yeme.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi sen ye bakalım bir.
Merve yüzüne ne oldu kuzum? Temele çıkmış senin yüzünden.
Hmm.
Olsun.
Gerçekten tadı çok güzel. Kabaklı herhalde.
Bin lira
Kabaklıymış. Abamın ellerine sağlık.
Ay bir yandan da ben de yemek istiyorum. Çünkü birazdan gideceğiz.
Şu abamın kirazlarıymış.
Kirazlar da kendi kirazlarımız.
Olabilir.
Şu reçelin tadına bakalım. Hmm, gerçekten tadı güzel. Ama şekeri bayağı kuvvetli olmuş aba.
Hayır, bir kilo yedi yüz gram şeker kattım.
Ölçüsünü de iyi biliyor.
Kaç kiloya bir kilo yedi yüz lira?
Bir kilo, hayır bir buçuk kiloya mı da o? Bir buçuk kilo yedi yüz gram.
Hadi başlayalım.
Şimdi döndürmemizi yedik. Sıra geldi nohuda.
Belki bunlar boş kızım.
Gerçekten kayınlamız seviyormuş. İnan ki.
Neyse bunlar boş, şunlar boş.
Nohudu da kardelenden biz daha çok severiz.
Evet.
Tadı da çok güzel.
Kirazdır, kavundur, nohuttur hep teyzemler. Allah razı olsun. Bir de özellikle sarımsak.
Sarımsak da onlar. Videolarda dediğim gibi yemek yaparken sarımsak e, abamdan geliyor sağ olsun diye. İşte bu abam, Hamide abamdan geliyor bize sarımsaklar.
Teyze sarımsağımız bitti galiba. Vallahi kalmadı.
<laughs> Teyzem benim de yok.
Vallahi geçen gün ben dedim.
Parayla aldım.
Biz de parayla aldık teyzem de sarımsak olmadığını bildiğimiz için.
Ha. Nohudumuzu gayret gayret yiyoruz. Çünkü e, her zamandaki dediğim gibi benim mal saati geliyor. Buradan daha kalyonlara gideceğiz.
Normalde biz erken gelirdik buraya da bugün evde işler vardı.
Bakalım.
Maalesef üç buçuk gibi yola çıkabildik. E buraya da gelmek zaten yarım saati geçiyor değil mi?
Evet.
Yani anca bu saate bulduk yani.
Yani organik ve doğal diyelim. Nohut gerçekten tadı güzel. Pazarda olsa ya şey olurdu değil mi? Bunlar pap. Yarı yerleri içi boş, yarı yer oluyor, yarı yer olma.
İçi boş.
Abacağızımdan acağızımın yerini aratmıyor. Ne oldu mu yediriyoruz. Acı tatlı. Daha dut da var. Yani iyisiz de.
Dut da varmış.
Dut da varmış. Dudu göremedim. Vallahi abam dut dedi.
Aha da dut
Şurada.
He tamam, giderken dur dudu da çeken beyaz dut.
kızım aha. Yolun üstünde. Tadı çok güzel.
Bal gibi gerçekten.
Neydi onlar?
E, dudu yedik. E, nohudu da yedik. Neydi? Döndürmeyi de yedik.
Şunlara bak.
Kirazı da yedik. Daha ne yiyeceğiz?
Bizim dünya.
Harika.
Gerçekten şu anda ben de bir tane ağzıma aldım. Bal gibi.
Ama bundan da
Çok güzel.
Güzel olur. Karadan kara tut görünce.
Geçen de komşumuzun da yani dut ağacı var. Oradan yemiştim beyaz dut.
Her tut yana bak.
Böyle değildi.
O da aynısıydı Kardelen.
Ha? Ne bileyim, bu daha bir lezzetli geldi.
Bunlar daha lezzetli.
Yağmur beğendi vallahi dudu.
Ben
Ay çok güzel vallahi. O sabah babı çok güzel deyip durdu. Şimdi e, geldik kalyonların olduğu yere yenice. Önceden bayağı olduyduk geleli. Bayağı çok değişmiş. Biz ilk yeni açıldığı zaman geldiydik biz buraya.
Aynen. Bundan dört yıl önce falan gelmiştik.
Belki daha fazla olabilir. Bu şekilde birazdan kalyonları inşallah çıkabiliriz.
Aynen doğru.
Bu zamanlardır.
Evet.
Bir kere çıktıydık. Şöyle manzarayı da gösterelim.
Biraz önce de söylediğim gibi dünyanın en büyük, yani ikinci büyük kanyonu. Biraz bir karışık bir cümle oldu şu an.
Evet, evet. Oo, manzaraya bakın, ürpertici biraz.
Evet.
Gerçekten güzel. Kafam dönmeye başladı benim şimdiden bunu oraya çıkmadan.
Değil mi?
Aa, da değil mi kardeşim orası?
Neyi gördün? Evet. Şu ileride. Birazdan oraya gideceğiz.
Şu manzaraya bakın, kayalıklara bakın. Allah'a emanet, Allah'ım korusun herkesi. Şurada da ne varmış? Kafe varmış herhalde.
Evet, restoran, kafe işte.
Hmm, bayağı güzelmiş ortam, yeşillik alan.
Şuraya gidip fotoğraf çekilmek isterim anne.
Hadi gidelim bakalım oraya.
Hadi gidelim.
Gelin, zaman kaybetmeyelim. Şimdi de kalyona doğru gidiyoruz. Şurada size bir şey göstermek istedim. Eşmenin kilimleri diyelim gerçekten. Çok güzel bunlar. El dokuması. Çantalar falan. İnanın ki çok güzel bir manzara. Kardelen maskeyi taktı ağzına. Abin ne diyor orada? Yağmurda yürüyor.
Bilmem bakıyordur.
Ay ne güzel gerçekten, biz e, en son dört sene falan olduyduk şu el.
O zaman bu dükkanların hiçbiri yoktu. Sadece bir tane kafe vardı.
Aynen. Aynen değil mi gerçekten?
Başka hiçbir şey yoktu, evet.
Ee, burada da şey kanyon evleri, eğlence tat mı? Bir şey ev varmış. Nerede o?
Eğlence tat.
Ters ev.
Ha burası. Yok, tersi burada değil.
Şuradan yeniden bir manzara çekmek istedim. Şöyle.
Gördüğünüz gibi kalyona geldik. Şimdi cesaret lazım. Buraya çıkacağız bakalım nasıl çıkacağız.
Ben işte geldiğimde gidememiştim o uca kadar.
Demin kardelen kalmıştı. Babası onu geçirdiydi. Bakın.
Gözümü kapatıp yürümüştüm en son hatırlıyorum.
Şimdi oraya çıkacağız bakalım. Orayı varınca görüşürüz. Ee, şimdi bakalım yürüyebileceğimiz cam terasta. Gerçekten e, Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Önüme bakmadan yürümek istiyorum. Şöyle. Kardelen değil mi?
Bak ben şimdi buraya kadar geldim. Buradan sonrası yok benim için.
Ben Kardelen istersen buraya geç. Buradan yürü.
Evet.
Yeri bakmıyoruz. Bak gelin gelin. Bak yeri bakmayınız. Yeri yeri aba. Oğlum da korktu herhalde, cesaret edemedi. Kardelen.
Evet, ben de anlamadım.
Abam da korktu. Hadi bakalım.
Çok yüksek anal ha.
He?
Çok yüksek ya.
Şöyle size e, YouTube kocası. <laughs> Şöyle manzarayı gösterelim.
Telefonu düşürme bakalım.
Aa, vallahi kardelen canım okur telefon düşerse. Gördüğünüz gibi Uşak'ın en büyük ikinci kalyonu mu?
DÜNYANIN EN BÜYÜK İKİNCİ kanyonu. Biri Amerika'da, ikincisi burada.
Evet. Evet, dünyanın en büyük kalyonu. Şöyle size göstermek istedim. Gerçekten aşağıya ben de bakamam. Şöyle bir de şu taraftan bakayım. Aslında ben de korkuyorum. Korktuğumu biraz göstermiyorum sana ki. Ama abamı kardelene bakarak, oğluma bakarak iyi becerdim. Yağmur da orada kaldı.
Yok kalmadım teyze.
Kalmadı mı? Gel. Benim oğlan kardelen hiç geçemedi yani. Sabah tabam da orada kaldı.
Emrullah sen bir hoca olursun. Çok güzel, çok güzel resim oldu.
Gerçekten bak gel koluma gir.
Sen yeri gösterebiliyor musun?
Ee, şuradan size yeri gösterelim. Bak adım attıkça. Ee, gerçekten inşallah net gözüküyordur. Güneş yansıyor telefonu. İnşallah bir e, YouTube'u koyunca paylaşınca daha bir güzel gözükür. Ee, ben de çekerken yere bakarken tabii ki biraz ürperdim. Ama buraya kadar geldiğime göre yürümem lazım.
Dur teyze gelme bana doğru.
Ee, ama yere bakma teyzem. Yere bakınca çok kötü oluyor. Gerçekten şöyle size yeri göstermek istedim.
Teyze yürü.
Yağmur korktu.
Yok ya korkmadım, buraya gel.
Korktun.
Ya ne diyorsun bu?
Ne neydi?
Kardelen
Manzarayı çekiyorum ben sabah tabamda korktu tustu.
Ayağa kaldım da.
Benimkiler de fotoğraf değerlendiriyorlar kendilerine.
Ee, gördüğünüz gibi bayağı burası dolu. Şöyle çekmek istedim. Bir de şu tarafa geçeyim. Sanki camlar kırılacak gibi ama e, biraz buradan da göstermek istedim. Bir de bu tarafı gösterelim şöyle manzarayı. İnşallah net gözüküyordur yani. Allah korusun düşsen kemikler bulunmayacak yani.
Dur aşkım dur.
Elimden bir de telefonu düşürürsem. Kardelen de yağmurundan fotoğraf çekiliyor. Ee, Yağmur bayağı korku korku oraya gitti.
Oradan nereye bakıyor? Aşağı mı?
Vallahi bilmiyorum. Bakan biz de gel. Ee, Yağmur ne bakıyorsun?
Hadi sen git de sonra beni de götür.
Yağmur oradan ne bakılıyormuş? Bir de ha?
Para mı katacağım bunun için?
Ee, para katılıyormuş. Manzarayı görmek için kaç para?
Bir lira.
Tüh, yanımızda var mı ki?
Bende var herhalde.
Yok, bende yetmiş beş kuruş var herhalde.
Dur.
Şu vallahi gerçekten şu manzarayı bir daha size göstermek istedim. Kardelen bir ortasına doğru gelemedi.
Selfie çek. Her türlü kurtarıyor. Çektin mi? Hadi babana gel selfie çek.
Kardelen'e bakınız yavaş yavaş korku korku.
Gel Eda.
Anlamadım annem. Gösterdim ben. Gösterdim. Gördüğünüz gibi manzara gerçekten. Şuradan da yeri göstereyim.
Yürüdüğünü düşünüyor.
Ee, şöyle e, biraz ürpertici ama. Oo, Allah korusun, Allah korusun yani.
Göstersen oradaymış.
Şurada da bir tane e, dere var herhalde. Su akıyor. Şöyle yakından göstermek istedim.
Ben yine pek ilerleyemedim. Betonun üzerinde kaldım. Annem bayağı gitti oraya. Teyzem de o da ben gibi gidemedi. Yağmur ablam bayağı cesaretli. Annem de aynı şekilde.
Bakmıyor karşı.
Ama ben bakıyorum işte, yani yapamıyorum. Keşke gezebilsem. Özellikle küçük çocuklar bilmedikleri için gayet yürüyorlar.
Onlar da aşağıya baktığı zaman onlar da
Yağmura bak, korkmuyor diyor ama Kardelen korkuyor bak.
Bak bak bak. O da demirin üzerinden yürüyor. Anne o biz, bize bakarak yine bayağı iyi. Teyze ben senden umutluydum ya.
Aa değil ha. Onlar gidiyor diyor. Sen gelince onun üstü o da geride kalır.
Aynen aynen.
Aynen de olmuyor. Beceriyor da olmuyor.
Ne oldu anne?
Niye?
Sen niye gittin? Annem normal yolda yürür gibi, betonda yürür gibi yürüyor.
Vallahi gerçekten bak. E, ama bakmıyorum yere baksam da mesela şu uçurum.
Perihan bakıyor.
Kendimi şurada e, düşünüyorum kendime.
Bakıyor.
Allah'ım gösteren.
Acaba buradan hiç telefonunu düşüren oldu mu ki?
Sus, ağzını hayra aç.
Allah korusun.
Belki düşürmüşler.
Bir de ben düşürürüm.
Manzaraya bakın, gerçekten güzel. Ama biraz da ürpertici. Tabii ki. Ezan de okunuyor. Aziz Allah. Benim mal saati gelen de değil mi Kardelen?
Aynen.
Şöyle inşallah şöyle de dolaşabiliriz.
Şu köy, şu köy dikkatimi çekti anne.
Ne köy ki?
Bilmiyorum da hani tam buraya bakıyor ya kayalıkların orada.
Ee, vallahi bilmiyorum, biz Ulubey'in Köseler Köyü'ne Abam'a geldik. Oradan da buraya geldik. Niyetimiz zaten kalyonlarda Abam'ı önce ziyarete. Gördüğünüz gibi yedik içtik Abam'da. Gerçekten kalyon da çok güzel. Biraz ürpertici ama gerçekten geldiğimizi değdi. Fiyat da güzel, öyle pahalı bir şey değil burada yürümemiz için.
Evet.
yedi buçuk T L verdik değil mi? Öyle bir şey oldu.
Aynen, kişi başı öyle.
Kişi başı öyle. Artık bir de şöyle dolaşırız. Saat de geliyor.
Ters ev var, oraya gideceğiz bir de.
Değil mi? Ne var?
Evet, ters ev.
He, bakalım bir de oraya gidelim.
Şimdi de Ulubey'in ters evine geldik. Oraya da gireceğiz. Annemgil de ücret ödüyorlar. Ücretli bilmeyenler için söyleyelim. on liraymış.
Öğrenci beş. He.
Aynen, öğrenci beş, diğeri on T L'ymiş.
Büyük e, on T L. Ee, şimdi giriyoruz bakalım. Gerçekten.
Yukarıda masalar var. Şurada da bisiklet, pardon motor var.
İçeri kalabalık da doldurmuyor.
Dışından bile güzel görünüyor. Bakalım içi nasıl.
Hadi lan masaya bak Allah aşkına, şaşırdım.
Ben buradayım. Dışarıda geziyorum. Ne işin var senin dışarıda? Baba seni yeni yerleri gezdireyim mi bir de dışarıda?
Çok ilginç.
Giderken bakarız şimdi bekle.
Gerçekten çok farklı.
Bunları gördünüz mü? Tabakları ters koymuşlar.
Mutfak dolapları yani çok.
Gerçekten. Gerçek.
Özellikle demlik.
Gerçekten. Ben onu şey mi? Ne diyor?
Oyuncak karton değil.
Gerçek mi?
Evet, değil mi?
Buzdolap.
Buzdolabı.
Kettle bile var.
Gerçekten. Yok yok bir evde nasılsa aynı öyle bir düzen var. Gördüğünüzde. Koltuk.
Koltuk takımları da güzelmiş.
Gerçekten. Aa bak şeye bak Karen, sehpanın üzerindeki süse çiçeğe.
Hani ha, onu da gördüm.
Pervaneye basmışlar.
Süpürge bile var ya. Yani hep bütün detayları koymuşlar.
Allah'ım yani ya. Ne yapacaklarını şaşmışlar gerçekten. Lavabolar ters, mumluklar hepsi de.
Bir daha Götürem derdi kullanırız.
Şey bile yani çöplük bile var.
Hepsi de var diyorum ya.
Evet, hepsi de var.
Şurada ne var?
Nerede? Burası çocuk odası alın.
İyiyiz, daha gezmeye geldik Ulubey'deyiz de.
Anne!
Kardelen. Vallahi şaştım kaldım. Oyuncakları sıralamışlar ters.
Değil mi? Hepsi var.
Şöyle aşağıdan da gösterelim.
Halısı, anne bizim ee, holdeki
Ben teyze seni işte eve gidince
Halıyı,
halıdan var.
arayayım, tamam mı?
halıyı benziyor değil mi?
Aynısı.
Aynısı mı?
Evet, holdekinin aynısı.
He, aynısı.
Yok yok, geleceğiz teyze, bir saate geliriz.
Şöyle gerçekten bayağı süslemişler.
Evet.
Yerlere de lamba mı döşemişler? Ya lamba gibi bir şey konmuş.
Evet, aynen.
Perdeye birine ters şekilde bağlamışlar yani.
Eve gidince ben arayayım. Şimdi bizimkileri bilen sormayın. Ya ben de cam tarafta yürüyemedim.
<laughs> Vallahi.
Korktum. Onlar ters eve gittiler, ben oturuyorum.
Ne oldu? Hemen çabuk geldiniz ya.
Şimdi burada yokmuş dondurma. Daha şu neydi o kafe miymiş, restoran mı neyse orada var mı?
Ha, orada mı varmış?
Ha, oraya da bayağı mesafesi var.
Evet, aynen. Şöyle gidelim anne senle biraz.
Şuraya oturayım mı? Vallahi yoruldum aferin.
Otur, yorulduysan otur.
Şuraya oturayım teyzenin yanına.
Ben konuştum.
Babam konuşmuş, ben de konuşayım. Gerçekten bak manzara güzel. Ağaçlar tutmuşlar. Ben de demin kedilere tavşan zannettim. Kardelen diyorum gerçekten tavşan da var çek diye.
Ama kediymiş.
Ha?
Kediymiş işte.
Kediymiş e, yani moralim bozuldu. Tavşan olsa çekerdik. Sizleri gösterirdik. Aslında gezilecek yer de e, tabii ki bizim haliyle abamın da var hayvanları, benim de hayvanlar var. Sonlandıralım. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın. İnşallah sizler için bir iyi vlog hazırlamışızdır yani. Bu kadar.
Bizleri takip etmeyi unutmayın.
Aynen aynen. Ki ben de takip etmediğin bazen ne diyorum kardeşim beni takip etmeyin de.
Takip etmeyin dedin.
Vallahi bak bir defa dedi. İki defa
Onu bir de yok, onu ben de hatalıydım yani. Sana yanlış demişim.
He, demişim ben normal karden takip etmeyin. Geçen günde beni takip etmeyin diye.
Ay ben öyle anlamışım.
E, benim değerli izleyicilerim benim demek istediğimi anlamışlardır. Hoşça kalın yeniden.